Biz gezegenimizde mutluyduk.
Aç yatarak mı? Çerçöp çalarak mı? Gezegenin çöküşün eşiğindeydi. Buna ben engel oldum. Ondan beri ne oldu biliyor musun? Doğan çocukların karınları tok ve masmavi gökyüzünün altında cenneti yaşıyorlar.
Çünkü gezegenin yarısını öldürdün.
Kurtuluş için küçük bir bedel sadece.
Sen delisin.
Ufaklık, bu basit bir hesap. Bu evrenin sonu belli, kaynakları sınırlı. Hayat başıboş bırakılırsa hayatın varlığı sona erer. Düzenleme gerek.
Bunu bilemezsin.
Bunu bilen tek kişi benim. Buna engel olma iradesine sahip tek kişiyim. Dinlenip müteşekkir evrende güneşin doğuşunu izleyeceğim. En zor kararları en güçlü iradeler verir.